Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresinin elli altıncı ayetinde işlenen konularla başlayacağız. Ama hatırlayalım, elli dördüncü ayette Allah Teala varlıklar alemi üzerinde ve bu varlıklar aleminde cereyan etmekte olan olaylar üzerinde egemenliğini anlattı. Allah'ın varlık ve olaylar üzerindeki egemenliğini anlattıktan sonra elli beşinci ayette kullarına şöyle bir emir verdi Allah. Ud'u rabbekum tadarruan ve hufiye. Rabbinize, yani işte bu egemen olan Rabbinize yalvara yakara ve için için gizli gizli dua edin. Burada sadece dua etmek emredilmedi aslında. Yani mesela Allah tüm ibadet birimleri içerisinde duanın yalnızca Rabbe, alemlerin Rabbine yapılmasını emretti. Ama diyelim ki secde etmeyi, kurban kesmeyi, helaller ve haramlar belirleme yetkisini vermeyi, sonra onların verdiği helaller ve haramlara itaat ederek yaşamayı serbest kıldı da, yani başka putlar için, tanrılar için serbest kıldı da sadece duayı Allah'a tahsis etmeyi emretmedi. Dua bütün ibadetleri temsilen emredildi. Çünkü Hazreti Peygamber Efendimiz'den nakledilen rivayetlerden de biliyoruz ki dua bütün ibadetlerin en özel olanıdır. Onun şahsında, yani duanın şahsında bütün ibadetler temsil edilir. Vurgulanan şey Allah'tan başkasına dua etmeyin, onu yüceltmeyin, onu tanrılaştırmayın denildi. Yalvara yakara ve gizlice için için dua edin. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Doğrusu Allah haddini aşanları, taşkınlık yapanları sevmez. Burada duada haddini aşmanın birinci maddesi ve en önemlisi Allah'tan başkasına dua etmektir. Allah'tan başkasını yüceltmektir. Duada ikinci haddini aşma biçimi de Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın hoş görmeyeceği cümleler kurmaktır. Taleplerde bulunmaktır diye izah ettik. Bunun devamında bir uyarı, bu sefer bir yasaklama geliyor bakın. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ اِصْلَاحِهَا. Yeryüzünü, yeryüzü ıslah olduktan sonra ıs-, ifsad etmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Burada yeryüzünde bozgunculuk yapmak nedir? Bu bir. Yeryüzü ıslah edildikten sonra orada bozgunculuk yapmayın nedir? İki. İki soru oluşmuş zihinlerde. Bununla ilgili mesela aklınıza şu gelebilir, şu gelmeli daha doğrusu. Yeryüzünde ifsatta bulunmak, bozgunculuk yapmak demek, yeryüzünde Allah'tan başkalarını Tanrı haline getirmektir. İlah ve Rab edinmektir. Helaller ve haramlar koyma yetkisini onlara vermek ve onları yüceltmektir. Bu ifsadın en çirkin şeklidir ve birincisi budur.
İkincisi, Allah Teala yeryüzünde bir düzen kurmuştur. Allah'ın kurduğu bu düzen, eğer Allah'ın yarattığı fıtratın dışında bu düzeni bozacak şekilde bir takım icraatlar yapılırsa bunun adına ifsat diyoruz. Bunu destekleyecek ayetler ve hadisler var. Yani mesela insanların hayvanlarla ilişkisi, bitkilerle ilişkisi, eşyalarla ilişkisi, yerle ve gökle ilişkisi, nehirlerle, denizlerle ilişkisi ile ilgili uyarılar var ayetlerde ve hadislerde. Yani şunu demek istemiyorum aslında. Bu tip bir yaklaşım e, maksadından uzaklaştırabilir bizi. Son zamanlarda po- popüler olan ifadeyle çevreci bir yaklaşımdan bahsetmiyoruz. Ama o çevreci yaklaşım dediğimiz yaklaşımın özünde olan bakış açısı da İslam'ın emrettiği temel bakış açılarından bir tanesidir. Yani yeryüzünün tamamı ve yeryüzünde bulunan her şey Allah tarafından bize halife makamına getirilerek emanet olarak verilmiş bir varlıklar dünyasıdır. Bizim halife olduğumuz bu varlıklar dünyasında bize emanet edilen her şeyle Allah nasıl razı olmuşsa, nasıl yönlendirmişse o şekilde bir ilişki kurmamız gerekiyor. Yani biz kendi taşkın hislerimizi, isteklerimizi gerçekleştirebilmek amacıyla toprağı ürün vermez hale, suyu içilmez hale, havayı solunmaz hale getirmek yetkisine sahip değiliz. Hoyratça kullanamayız. Birçok hayvan türünün yok olmasına sebep olan icraatlar yaptığı insanlar, bu Allah'ın razı olduğu bir iş değildir. Birçok bitki türünün yok olmasına sebep olan icraatlar yaptığı insanlar, bu Allah'ın razı olduğu bir iş değildir. Bu da dahildir. Ama tekrar söylüyorum. Surenin indiği dönemi de hesaba katmanız gerekiyor. Mekke dönemindeyiz. Karşımızda müşrik bir dünya var. Tevhidin dışında bir inanç sistemi dünyaya yerleştirilmiş. Hazreti Peygamber geldiğinde dünyanın hemen hemen her yerinde bu bakış açısına sahip insanlar yaşıyorlar. İfsadın doğrudan birinci anlamı tevhid inancının dışında bir inanca yönelmektir. Islahtan sonra deyince ne demek istenmiş? Birincisi Allah Teala böyle bir düzen kurmuş dünyaya. İkincisi peygamberler göndermiş ve peygamberlere tevhid inancını insanlara tebliğ etmiş. Bütün bunlardan sonra hem düzenden hem tebliğden sonra tutup da yeryüzünde ifsad edecek hareketler yapmayın. Ve du'uhu havfen ve tama'an, bu düşünceyi destekleyen kısım ikinci kısmıdır. Korku ile ve umutla Allah'a dua edin. Bakın gördüğünüz gibi ifsad etmeyin denildi. Arkasından yine dua ile ilgili bir bölüm geldi. Duayı tüm ibadetlerin temsili olarak görürseniz o zaman böyle anlamanız gerekiyor. Yani yeryüzünde Allah'tan başkasını ilah edinmeyin, Rab edinmeyin, yüceltmeyin, helal ve haram koyma yetkisi vermeyin onlara. Allah'a yukarıda birinci, elli beşinci ayette E, yalvara yakara ve gizli gizli dua edin denilmişti. Burada korku ve umutla dua edin denildi. Korkudan kasıt ne? Kendi yaptığımız amellerin dualarımızın kabul edilmesine engel olması ihtimali olur. Bu anlamda hadisler var mesela. Diyelim ki haramla beslenmek duanın kabul edilmesine mani bir durumdur. Zulmederek yaşamak, yani haksızlıklar yaparak yaşıyor olmak, insanların haklarını yiyor olmak duanın kabul edilmesine engel bir durumdur. Sıla-i rahmi kesiyor olmak duanın kabul edilmesi engel bir durumdur gibi hadisleri de hatırlayın. Kendi yaptığımız ameller sebebiyle Allah'la aramıza bir kabul edilmeme perdesi çekileceğinden korkmak gerekiyor. Haşa Allah'ın dualarımızı sebepsiz yere kabul etmeme ihtimalinden değil. Allah bizden kaynaklanan bir engelleme olmadığı sürece kullarının duasını her zaman işitir ve onlara icabet eder. Bu konuda ayetlerle bize verilmiş müjdeler çok nettir. Sorun bizim amellerimizdedir. Bizim kendi amellerimize, kendi duamıza engeller koymamızdır. Bundan korkarak dua edin ve umutla dua edin. Her şeye rağmen Allah'ın dualarımızı kabul etmesini umut edin. Korkuyla umut arasında rahmet ve azap endişesi içerisinde Allah'a dua edin. İnne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Ve şüphesiz şunu bilin ki diyelim, Allah'ın rahmeti muhsinlere yakındır. Yani güzel işler yapacaksınız. İhsan. Dinin özü budur. Dinin özü sadece itaat değildir. Yani mesela sadece namaz ibadetini fıkıh ilminin bize öğrettiği kurallar çerçevesinde yapmakla yetinmek değil. Namazın hem biçimini, hem ruhunu, hem maksadını gözeterek muhsin, yani güzel bir namaz kılmak gerekiyor. Orucu öyle tutmak gerekiyor, sadakayı öyle vermek gerekiyor, ilmi öyle öğrenmek ve öyle öğretmek gerekiyor. Tebliği öyle yapmak gerekiyor, insan ilişkilerini öyle kurmak gerekiyor. Yani güzellikler üzerine inşa ederseniz hayatınızı, Allah'ın rahmeti bize yakındır. elli yedinci ayette bir benzetme, bir misalle bize tevhid inancı ve ölümden sonra diriliş inancı ile ilgili bir bilgi verilecek. Bakın Kur'an-ı Kerim'de tevhid inancına, ahiret inancına, nübüvvet inancına ve ölümden sonra dirilişteki adalet inancına zihinlerimizi yaklaştırmak için bir takım benzetmeler, örneklendirmeler yapılır.
Bu örneklendirmeler çok inceliklidir. Kur'an-ı Kerim'deki bu örneklendirmeler üzerinden alimlerimiz, Allah rahmet etsin onlara, özel bir alan oluşturmuşlar Kur'an ilimleri alanı içerisinde. Emsalul Kur'an, yani Kur'an'daki misaller ile ilgili özel çalışmalar yapmışlar. Müstakil kitaplar yazmışlar bununla ilgili. Mesela Allah Teala tevhid ve şirki anlatmak için bazı örneklendirmeler yapar. Allah'tan başkalarına kulluk edenle yalnız Allah'a kulluk eden kişiyle ilgili benzetmeler yapar. Münafıklarla ilgili benzetmeler yapar. Kelime-i tevhidi anlatmak için mesela benzetmeler yapar. O benzetmeler yapılırken konunun doğrudan sevk edildiği bir ana amaç vardır. Bir de benzetmenin içerisinde bizim ders alabileceğimiz yan unsurlar bulunur. Yani Kur'an'daki misaller müstakil bir çalışma alanıdır. Üzerinde düşünüldüğünde, tefekkür, tedebbür ve tezekkür yapıldığında alınacak birçok ders, çıkarılacak birçok ibret vardır. Bunlardan bir tanesini Kur'an'da zaman zaman karşımıza gelen önemli bir tanesini görüyoruz. Ve huvellezî, yine bakın o Allah'tır ki, o alemlerin Rabbi olan Allah'tır ki, yursilur riyaha büşran beyne yedey rahmetihi. Kendi rahmetinin önünde müjdeci olmak üzere rüzgarlar gönderir. Buradaki rahmetten kasıt devamından da anlayacağız ki yağmurlardır. Yağmurlar her zaman rahmet mi olur? Bazen gökten azap yağmuru da yağar mı? Evet, azap yağmuru da yağar. Üzerimize gelen bulutlardan inecek olan o yağmur bizim için rahmet mi olacak, azap mı olacak? Yağmadıktan sonra ve sonucu belli olmadıktan sonra bilmek mümkün değildir. O yüzden Peygamber Efendimiz yağmur yüklü bulutları gördüğünde Allah'ım bunları bize rahmet bulutları yap, bunları azap bulutları yapma diye dua ediyordu. Biz de o duayı dilimizde tutmak, zihnimizde tutmak için uğraşmakta uğraşalım, uğraşmakta fayda var. Burada bir teknik detaydan bahsedelim. Arapça yağmur kelimesi çoğul kullanıldığında, emtar kelimesi kullanıldığında genellikle rahmeti ifade eder. Tekil kullanıldığında matar olarak geldiğinde azabı ifade eder diye bir açıklama var. Abdullah İbni Abbas'tan bize nakledilen. Şimdi buradan bir şey öğreneceğiz. Bakın, Allah rahmetinin önünde müjdeci olarak rüzgarlar gönderir. Böylece o sükunet, o sakin hava önce bir hareketlenir. O hareketlenin arkasından bakın nereye gelecek? Hatta iza akallet, ta sonunda o rüzgarlar sehaben bir bulut yüklenir. Sikalen yüklü, yağmur yüklü bir bulutu yüklenir. Suknahu li beledin meyyitin, ve biz rüzgarlarla o yağmur yüklü bulutu ölü bir beldeye sevk ederiz. Ölü beldeden kastımız ne? Uzun süre yağmur yağmamış, kurumuş bir belde. Feenzelna bihil ma'e, Ve oraya e, su indiririz. Gökten su indirir Allah Teala. Kur'an-ı Kerim'de yağmurla ilgili ilginç ayrıntılardan bir tanesi de budur. Çoğu zaman Allah Teala yağmur kelimesini kullanmak yerine gökten su indirdik der ve temiz su kaynağının gök olduğunu bize sık sık hatırlatır. İnsanların yaşaması, hayvanların yaşaması ve bitkilerin yaşaması için gereken en önemli şey sudur. Temiz içilebilir sudur. Ve bunun tek kaynağı göktür. Gökten yağmur, kar inmedikçe yeryüzündeki hiçbir temiz su kaynağını besleme imkanımız yoktur. Dolayısıyla uzun süre yağmurun, karın olmadığı yerlerde, kuraklığın devam ettiği yerlerde yaşam imkanları kaybolur gider. Allah Teala bunu da bize hatırlayalım diye her defasında ya da çoğu defasında diyelim gökten su indirdik ifadesini kullanır. Gökten su indirdik. فَاَخْرَجْنَا بِهِ مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ ve indirdiğimiz suyla her çeşit üründen bitirdik. Şimdi bu, bu olay hepimizin gözünün önünde bin yıllardan beri cereyan etmekte bir, olan bir olaydır. Hepimiz rüzgarları tanıyoruz, rüzgarları görüyoruz. Rüzgarların bulutları sevk edişini görüyoruz. Bulutlardan yağmurun inişini görüyoruz. Yağmurdan sonra yeryüzünün yeşillendiğini ve ürünler çıktığını görüyoruz. Peki bu gözümüzün önünde devamlı cereyan eden olaydan biz tefekkür ettiğimizde, bir ders almak istediğimizde almamız gereken en önemli ve ilk ders ne olmalı? Kezalike nuhricul mevta. İşte biz ölüleri de böyle çıkarırız. Leallekum tezekkerun. Umulur ki siz verilen bu örneklendirmeden kendinize bir ders çıkartır, bir öğüt alırsınız diyor Allah Teala. Üzerinde kafa yorun yani. Kurumuş bir yer var. Yağmur yağdı. Yağmurun arkasından yer yeşillendi. Bizim gözümüzün gördüğü kadarıyla orada hiçbir hayat belirtisi yoktu. Toz haline gelmişti. Elinize aldığınız zaman böyle rüzgarda savrulacak kadar toz haline gelmiş, uzun süre yağmur yağmamış toprakta yağmurun hemen arkasından bir canlanma oldu. Şunu söyleyebilirsiniz tabii, yani orada canlı tohumları, canlı parçaları vardı. Yağmur geldi ve o canlı parçalarını yeniden harekete geçirdi ve canlanma oldu. E tabii bu böyle oldu. Ölümden sonra diriliş de böyledir. Biz ölüp gömüldükten sonra ya da bir şekilde biz öldükten sonra karışıp gittiğimiz zaman her şeyimizin kaybolmayacağını artık bugün beşeri bilimlerle de biliyoruz. Yani insanların D N A'sını içeren parçalarının tamamının kaybolup gitmediğini, o parçalarımızın gömüldüğümüz toprağa ya da işte atıldığımız suyun içerisinde bir yerlerde var olduğunu biliyoruz. Sonra Allah ona bir hayat yağmuru yağdırır.
Allah ilk yaratışta zorlanmadı ki ikinci yaratışta niye zorlansın? Ölümden sonra dirilişe kolaycacık bir örneklendirme yapar Allah Teala. Bundan böyle bir ders çıkartın der. Burada, buradan mesela başka bir derste şu çıkartılabilir. Gördüğünüz gibi Allah Teala rahmetin önünde müjdeci olarak rüzgarlar gönderiyor. Yani durgunluk önce harekete dönüşüyor. Elmalı Hamdi Yazır'ın, Allah rahmet etsin, o çok güzel çıkarımını burada hatırlatayım. Allah bir topluma da bir bireye de rahmet edeceği zaman oradaki sükuneti önce bir hareketlendirir. Durgun bir toplumda kolay kolay rahmet eserleri artı hasıl olmaz. Durgun bir zihinde de olmaz, durgun bir kalpte de olmaz. Bir takım alt üst oluşlar illaki gereklidir. Yani kalbinizdeki alt üst oluşlar, zihninizdeki karışıklıklar, toplumdaki çalkantılar her zaman felaket habercisi değildir. Bazen de rahmet habercisidir. Tabii tek mesele şu, dikkat etmek ve bu alt üst oluşların, bu hareketlenmelerin rahmete dönüşmesi için bize düşen bir şeyler varsa o düşen şeyleri yapmaya çalışmak gerekir. Ama bizim mesela dilimize yerleşmiş güzel deyimlerden bir tanesidir. Ee, nerede hareket, orada bereket diye bir ifademiz vardır. Zihniniz hareketlenmeden güzel düşünceler ortaya çıkmaz. Kalbiniz hareketlenmeden güzel duygular sahibi olamazsınız. Toplumda bir takım hareketlenmeler olmadan toplumda kötüye doğru olmadığı gibi iyiye doğru değişimler de olmaz. Hareket bizim aslında hayat belirtimizdir. Hareketin olmadığı yerde hayat yavaş yavaş kaybolmaya başlamıştır. Arkasından ölüm gelir. Bunu unutmayalım. Kafamız karışmaktan çok korkmasın. Zihnin durgunluğu yavaş yavaş zihnin ölümüne, kalbin durgunluğu kalbin ölümüne, bedenin durgunluğu bedenin yavaş yavaş hastalanmasına ve ölümüne, toplumun durgunluğu toplumun ölümüne yol açabilir. Harekette rahmet izleri vardır. Vel veledu tayyibu. Şimdi diyelim ki yağmur yağdı ve bu yağmurun yağmasının arkasından hep böyle bereketli bol ürün mü çıkar? Yok. Bu sefer de toprağın durumu önemlidir. Vel veledu tayyibu, bereketli yer, hoş, temiz belde, toprağı bereketli olan yer. Yuhricu nebatuhu biizni rabbihi, Rabbinin izniyle ürünlerini verir. Resulullah Aleyhisselam bir hadisinde Allah'ın kendisiyle gönderdiği ilmi, yani vahiy ilmini gökten inen yağmura benzetiyordu.
O inen yağmur bereketli topraklara yağmışsa ondan çok güzel ürünler çıkıyor. Hem toprak hem de hayvanlar ve insanlar faydalanıyor. Eğer toprak sert, kuru bir topraksa üzerinde su gölleniyor, insanlar ve hayvanlar faydalanıyor ama toprağın kendisi faydalanmıyordu. Eğer toprak taşlık bir arazi ise yağan yağmur akıp gidiyor, ne toprak faydalanıyor ne insanlar ve hayvanlar faydalanıyordu. Buradan hareketle kendimize şöyle bir ders çıkartıyorduk. Kalpleriniz çok önemlidir. Bizim iç tutumlarımız, yani zihnimiz, kalbimiz, ruh dünyamız ne durumda? Eğer taş kesilmişse, dışarıdan gelecek her tür etkiye kapalı hale gelmişse zihnimiz ve kalbimiz, alıcılarımızı kapatmışsak, kendimizi değişime tümden kapatmışsak eğer, üzerine yağan o rahmet yağmurları da işe yaramayacaktır. Kimi beldeler var. Oraya Allah Teala rahmet yağmurlarını, yani vahyi gönderdi, peygamber gönderdi. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın kavmini düşünün. Yüzyıllarca devam eden bir tebliğin arkasından hasıl olan azıcık bir üründü. Bir gemiyle taşınabilecek kadar az bir insan ancak iman etti. Mekke'yi düşünün. on üç yıl boyunca Hazreti Peygamber tarafından tebliğ edilen İslam dinine dahil olan, mensup olan insanların sayısı üç yüz beş yüz arası insandı. Bir de Medine toplumunu düşünün. Medine'deki insanlar bir iki yıl içerisinde neredeyse tamamı Müslüman oldu. Burada mesele sadece tebliğde değil yani. Tebliğin yapılması, rahmet yağmurlarının gelmesi gerekiyor ama muhatap olduğunuz toprak çok önemlidir. Burada Allah Teala bize bir uyarıda bulunuyor. Siz kendinizi, toprağınızı bir verimli hale getirmeye çalışın. Alıcılarınızı açın, kalbinizdeki kilitleri kendiniz bir çözün, zihninizdeki o kapalılığı bir açın, kulaklarınızı açın, gözlerinizi açın. Ondan sonra gelen rahmet yağmurlarından doğru dürüst faydalanma imkanınız olacaktır. وَالَّذ۪ي خَبُثَ, eğer toprak kötü bir topraksa, verimsiz bir topraksa, la yahrucu illa nekeden, orada sadece verimsiz az bir ürün çıkar. Yani boşa gitmez belki ama yani işte birkaç kişi. Hemen hemen her peygamberde benzer şeyleri görüyoruz. Hazreti İbrahim görevlendirildiği toplumdan yanına, belki de sadece yanına yeğenini alıp ayrıldı. Ama gittiği başka yerde başka kalplere ulaşabildi. Hazreti İbrahim'in mirasına dönüp baktığınızda birçok yeri etkilediğini görüyorsunuz ama ilk peygamberlikle görevlendirildiği yerden yanına bir kişi alıp çıkabildi. Kimi şehirler vardır. Kendi tutumlarından dolayı nasipsizlenirler.
Kimi ülkeler vardır, kimi toplumlar vardır, kimi kişiler, kimi gruplar vardır. Alıcılarını kapatmışlardır. Onlar peygamberlere bizim kalplerimizin üzerinde perdeler var, bizim kalplerimiz üzerinde kılıflar var derler. Kimi kavimler var, kimi topluluklar var. Peygamberlere, peygamberlerin tebliğlerine bizim kalbimiz ağzına kadar dolu, üzerine eklenecek hiçbir şey olamaz, yeni bir şey koyamayız derler. Kimi insanlar ve toplumlar vardır. Biz atalarımızı hangi yolda bulduysak onların izinden adım adım takip eder gideriz. Biz onların izinden milim ayrılmayız derler. Onlar kendi akıbetlerini kendileri hazırlayan insanlar ve topluluklardır. Kezalike nusarriful ayati liqavmin yeşkurun. İşte biz şükredecek bir kavm için ayetlerimizi böyle geniş geniş açıklıyoruz dedi Allah. Tabiattan örnekler veriyor, tarihten örnekler veriyor, yaratılıştan örnekler veriyor. Üzerinde düşünebileceğiniz tamamen teorik örnekler de veriyor, pratik örnekler de veriyor. Umulur ki şükredersiniz. Neden şükretmekten bahsettik? Çünkü gökten inen yağmur nasıl ki bedenlerimizin hayatını sağlayacak olan nimet ise Allah'ın gökten gönderdiği vahiy de kalbimizin, ruhumuzun yaşamasını sağlayacak olan nimettir. Hem yağmur nimetine hem vahiy nimetine şükredecekseniz eğer, işte Allah Teala ayetlerini geniş geniş açıkladı. Yok, nimetin nimet olduğunu idrak etmiyorsanız, idrak etmeye kapalıysanız, zaten nimeti fark etmediğiniz için ona şükretmeniz de beklenmeyecektir. Bunun sonucu nimetin elden alınması, nimetsizlikle cezalandırılmaktır. Allah sahip olduğumuz nimetleri idrak etmeyi ve idrak ettiğimiz, fark ettiğimiz o nimetlere şükreden kullar olmayı bize nasip ve kolay etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.